CorelDRAW'da açmış olduğumuz belge ile birlikte çalışırken kullanmış olduğumuz bazı navigasyon araçlarımız var. Bu navigasyon araçlarından ilki Zoom Tool, diğeri de Hand Tool, yani Pen. Bu araçlar sol taraftaki araç kutusu içerisinde bulunur. Zoom aracı Z harfi, Pen aracı da H harfi ile kısa yol olarak farklı bir araçtayken herhangi bir metin girdisi alanına veya bir metin kutusu içerisinde yazı yazmıyorken bu kısa yolları kullanarak bu araçları geçiş yapabilirsiniz. İlk olarak Zoom aracını inceleyelim. Klavyeden Z harfini basabileceğimiz gibi buradaki araç kutusundan da Zoom aracını seçebiliriz. Seçtikten sonra tıkladığımızda belgeye doğru, burada tıklamış olduğumuz alana doğru yakınlaşıyoruz. Örnek olarak R'nin, R harfinin çıkış çıkıntısı üzerine gelip devamlı olarak oraya tıklarsam belgemin tam ortasına orası denk gelecek şekilde devamlı olarak yakınlaşacaktır. Uzaklaşabilmek için klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak tıkladığımda kademe kademe uzaklaşma işlemini yapabilirim. Belli bir seviye uzaklaştım ama tam olarak nesnelerin tamamını görmek isterseniz klavyeden F dört tuşuna basarak bakın sayfadan bağımsız olarak var olan nesneleri gösterecek şekilde uzaklaşmış veya e, navigasyon işlemini ayarlamış oluyor. Bunun haricinde Pick aracıyla seçmiş olduğunuz nesneyi direkt ekrana yakınlaştırmak isterseniz klavyeden Shift F iki kısa yolunu kullanarak o nesnenin ekranınıza sığacak şekilde yakınlaştırmasını sağlayabilirsiniz. Çalışma sayfanızın ekrana sığmasını isterseniz bunun için de klavyeden Shift F dört kısa yolunu kullanabilirsiniz. Bu sayede çalışma yaptığınız sayfa tam olarak ekrana sığacak şekilde karşınıza gelecektir. Buradaki yakınlaşma uzaklaşmanın yanında bir de ayrıca pan işlemi, yani belge içerisinde gezinme işlemimiz var. Bunun için dilerseniz birazcık yakınlaşalım. Yakınlaşabilmek için bir yöntemden daha bahsedeyim. İmleç neredeyse oraya doğru yakınlaşabilmek için hızlıca mouse üzerinde bulunan scroll'u sürüklemeniz yeterli olacaktır. Hem zoom in hem de zoom out işlemi yapabilirsiniz bu sayede. Ayrıca mouse'unuzda bulunan scroll butonunun tıklama özelliği varsa bu tıklama özelliğiyle de zoom aracının altında bulunan pan aracına şu şekilde geçiş yapmadan kullanabileceğiniz bir araca dönüşür. Deneyelim hemen. Pick Tool'dayım ve mouse'un scroll butonuna tıklayıp tıkladığım anda pan aracı aktif oluyor ve tutup sürükleyerek dilediğim yöne doğru yaklaşabiliyorum.
Yine belge içerisinde gezinebilmek için kullanabileceğimiz diğer bir özellik navigasyon. Navigasyon klavyeden N harfine bastığınızda, tabi herhangi bir alana yazı yazmadığınız sürece mouse'u buradaki açılmış olan pencere içerisinde gezdirerek dilediğiniz noktaya doğru yakınlaşabilirsiniz.